Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanlarının deneyleri birdenbire teorilerin öngördüğünden tamamen farklı sonuçlar göstermeye başlar. Fizik yasaları bilinenden farklı çalışmaya başlamıştır. En iyi bilim insanları projelerini durdurmaya ve hatta kendi hayatlarına son vermeye başlar. Bu ölümler ortak detayları nedeniyle istihbarat teşkilatlarının dikkatini çeker. Ölen insanların çoğu delirmiş gibidir. Hiçbir şekilde kurtulamadıkları bir tür geri sayımdan bahsediyorlardır. İngiliz istihbaratının başı olan Wade, neler olup bittiğini anlaması için dedektif Dashi'yi görevlendirir ve onu araştırması için tüm kaynakları kullanma izni verir. Dashi kısa süre sonra Oxford Beşlisi olarak adlandırılan fizikçi grubundan birinin intihar ettiğini öğrenir. Onları takip etmeye başlar. Hadi onları tanıyalım. Jin çok boyutlu fizik alanında çalışıyor. Saul en büyük hadron çarpıştırıcılarından birinde çalışıyor. Ogi'nin nanofiber malzemeler üreten bir şirketi var. Will akademide ders veren harika bir fizikçi ve bir de milyoner arkadaşları Jack var. O da fizik bilgisini atıştırmalıklar üretmek için kullanmayı seçmiş. Bir gün Ogi gözlerinin önünde bir geri sayım görmeye başlar ve delirdiğini düşünür. Kısa süre sonra Tatiana adında bir yabancı ona geri sayımı durdurmanın tek yolunun şirketindeki bilim projesini kapatmak olduğunu söyler. Zamanlayıcı sıfıra ulaştığında ne olacağını bilmemesinin daha iyi olduğu konusunda uyarır. Tatiana, Ogi'nin ona inanmadığını anlayınca gece yarısı gökyüzüne bakmasını söyler. Gece yarısı geldiğinde Ogi ve Saul birlikte yıldızlara bakarken aniden tüm evren parıldayıp göz kırpmaya başlar. Bu Ogi'nin gözündeki geri sayımın aynısını tekrarlayan bir Morse kodudur. Kadın bunların birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu anlamaz ama çaresizlikten çalışanlarına projeyi dondurmalarını emreder. Geri sayım aynı anda kaybolur. Bu sırada Jin, ölen arkadaşlarının annesi Viji'yi ziyarete gider ve eşyaları arasında tuhaf bir başlık bulur. Viji, Jin'in başlığı almasına izin verir. Başlığı taktığında kendini inanılmaz derecede ayrıntılı bir sanal gerçekliğin içinde bulur. Kokuları alabiliyor ve hatta dokunduğu şeyleri bile hissedebiliyordur. Jack de başlığı dener ve ikisi birlikte bunun ne tür bir oyun olduğunu anlamaya çalışır. Oyundaki dünya inanılmaz sıcaktan şiddetli soğuğa ve çok daha kötülerine sürekli olarak farklı felaketlerle yok olmaktadır. Halk böyle felaketlere karşı kendilerini dehidre etmeyi öğrenmiştir ve yıllar sonra kaos bitip istikrarlı çağ geldiğinde hayatta kalanlar tekrar normale dönmektedir. Kimse bu felaketleri tahmin edemez. Oyun da bu tahmin üzerine kuruludur. İlk seviyenin görevi, yerel hükümdarı tüm sorunların nedeninin bir tür sihir değil fizik olduğuna ikna etmektir. Hükümdarı ikna ettikten sonra ikinci seviyeye geçerler. Oyundaki gezegenin üç güneşin etrafında döndüğünü anlarlar. Felaketlerin meydana gelmesinin nedeni bu gezegenin kaotik hareketleridir. Üçüncü seviyede karakterler üç cismin hareketinin matematiksel bir modelini hesaplamalıdır. Parlak bir fizikçi olan Jin, üç cisim probleminin çözümsüz olduğunu ve oyuncuların asıl görevinin halkı kurtarmak olduğunu anlar. Bunu anlamasıyla üçüncü seviyeyi de geçmiş olurlar. Bunun ardından oyunun organizatörleriyle kişisel bir toplantıya davet edilirler. Bu sırada dedektif, patronu Wade'e ölen bilim insanlarından birinin evinde insanlığın sahip olduğu teknolojinin yıllarca ötesinde bir başlık bulduklarını söyler. Bu başlık sadece bir resim gösterip gerçeklik hissi vermiyor, aynı zamanda kullanan kişi hakkında tüm bilgileri de okuyordur. Dedektif birilerinin bu yöntemle aradıkları doğru insanları işe aldığını düşünür. Ogi'yi sorguya çeker ve projesini neden kapattığını sorar. Ogi adamın ona inanmayacağını düşünse de anlatır. Dedektif ise onun Tatiana ile konuştuğu geceden bir videoyu gösterir. Videoda Ogi tek başına oturuyordur ama nedense sigarasını yakan biri görünmediği halde sigarası kendiliğinden yanıyordur. Dedektif bir tür komplonun var olduğunu ve bundan sorumlu olan kişilerin insanları videolardan silmekle kalmayıp aynı zamanda retinalarına sayılar yansıtıp tüm evreni parlatabilen bir süper teknolojiye sahip olduğunu düşünmektedir. Bu sırada Jin ve Jack oyunun organizatörleriyle özel bir toplantıya giderler Ve burada Tatyana ile tanışırlar. Tatyana oyunun gerçek amacını anlayıp dördüncü bölüme geçebildikleri için çok mutludur. Uzayın derinliklerinde üç güneşli bir gezegende yaşayan uzaylılar olduğunu söyler. Oyunda Jin ve Jack'in gördüğü yok olan medeniyetler bu gezegenin hikayesidir. Gezegenlerinde hayatta kalamayacaklarını, er ya da geç bir felaketin onları tamamen yok edeceğini anlayan Santi isimli uzaylı ırkı için hayatta kalmanın tek yolu yaşanacak başka bir gezegen bulmaktır. Santilerden oluşan devasa bir filo şu anda yoldadır ve dört yüz yıl sonra burada olacaktır. Bazı insanlarla iletişim kurmanın bir yolunu bulup bir anlaşma yapmışlar. Tatyana onlardan biri. Şimdi ise bu insanlardan oluşan tarikat Santilere yeni işbirlikçiler bulmaya çalışıyor. dört yüz yıl sonra dünyaya ulaştıklarında insanların onlara karşı koymalarını engellemek için bilimi yok etmek istiyorlar. İnsanlardan oluşan tarikat bu konuda onlara yardım ediyor. Jack duydukları karşısında şok olur ve oradan ayrılır. Ama Jin onların saflarına katılmayı kabul eder. Tatyana o an hiçbir şey söylemese de akşam evine giderek Jack'i çok şey bildiği için öldürür ve her zamanki gibi Santi teknolojisi sayesinde hiçbir kanıt bırakmaz. Jin uzaylılara yardım etmeyi kabul etmişti fakat Jack'in ölümünü öğrendikten sonra istihbaratın bir casusu olmaya karar verir. Davet edildiği büyük tarikat toplantısına casus olarak katılacak ve liderleriyle tanışacaktır. Hemen şimdi hikayeyi anlamak için kültür devrimi yaşayan bin dokuz yüz altmış altı Çin'ine dönüyoruz. Yuanji adında parlak bir öğrencinin babası da dahil olmak üzere birçok bilim insanı bilimsel çalışmaları nedeniyle idam edilir. Kız bir çalışma kampına gönderilir ve görüşleri nedeniyle kısa süre sonra hapsedilir. Ancak çok zeki olduğu için ölene kadar çalışmak zorunda olduğu gizli bir tesise gönderilir. Bu tesiste güçlü bir radyo vericisi kuran Çinliler başka bir medeniyetle iletişime geçmeyi umarak uzaya sinyaller göndermektedir. Yıllar geçmesine rağmen herhangi bir cevap yoktur. Yuanji daha önce kimsenin denemediği bir şey yapar. Güneşi sinyal yükseltici olarak kullanır ve uzaydan bir yanıt alır. Yabancı bir uygarlığın temsilcisi ondan kendi ırklarına daha fazla mesaj göndermemesini ister. İnsanların sinyalini alan ilk kişi olduğunu ve eğer başkaları bunu öğrenirse kesinlikle dünyayı ele geçirmeye çalışacaklarını söyler. Yuanji insanlardan hayal kırıklığına uğramıştır ve insanlığın gelecek için tek şansının daha güçlü bir ırk tarafından köleleştirilmesi olduğuna inanmaktadır. Böylece uzaya başka bir mesaj göndererek onları insanlığı ele geçirmeye çağırır. Bir noktada Yuanji, insanlık konusunda hayal kırıklığına uğrayan Mike adında bir adamla tanışır. Yıllar sonra kız Çin'den ayrıldığında ise bu adamla tekrar karşılaşırlar. Mike inanılmaz derecede zengin olmuştur. Yuanji ona gezegeni kurtarmak için dünyaya gelecek olan uzaylılardan bahseder. Böylece Mike servetini devasa antenli bir gemi inşa etmeye harcayarak uzaylılarla iletişim kurmaya başlar. Uzaylılarla iletişim kuran Mike, uzaylılara yardım eden tarikatı örgütleyen kişidir. Santilere insanları, dünyayı anlatır uzun uzun. Santiler de ona dünyada olup bitenler hakkında erişilmesi zor bilgiler verir. Ama bir gün Mike, kırmızı başlıklı kızın hikayesini anlatırken uzaylılar aniden insanlıkla ilgili bir ayrıntıyı fark eder. İnsanlar yalan söyleyebiliyorlardır. Öte yandan Santiler böyle bir kavrama aşina değildir. Duydukları karşısında şok olurlar ve artık kendilerine tapan insanlara bile güvenemeyeceklerini anlarlar ve onlarla tüm iletişimi keserler. Bunlar olurken Jin istihbaratın casusu olarak tarikatın büyük toplantısına gidiyordur. Tabii ki özel bir tim eşliğinde. Yaşlı kadın Yuanji de buradadır. O dahil olmak üzere toplantıdaki herkes tutuklanır. Yaşlı kadın eğer uzaylılar onların tutuklanmasına izin verdiyse bir planları vardır diye düşünür. Dolayısıyla önemsiz olduğunu düşündüğü bilgileri paylaşmakta sakınca görmez. Ama Wade'in bir planı vardır. Uzaylılarla ilgili bilgi almaya çalışırken bir yandan gemideki tarikat üyelerini de durduracaktır. Plan, Ogi'nin süper güçlü bir malzemeden yarattığı özel bir ipi kanalın iki kıyısı arasına germektir. Böylece gemi tüm sakinleriyle birlikte ince şeritler halinde kesilir.
İnsanların ne olduğunun farkına varacak vakti bile olmaz. İstihbarat tüm uzaylı verilerinin bulunduğu bir sabit diski gemiden kurtarır ve şifresini çözer. Aslında Santiler şifreyi çözmelerine izin verir çünkü göstermek istedikleri bir dosya vardır diskte. Wade ve Jin sanal gerçeklik başlıklarını takar ve Santi onlara hikayelerini anlatmaya başlar. Dünyalıların inanılmaz derecede hızlı geliştikçe insanlıktan korkmaya başladıklarını anlatır. İnsanlar teknolojilerini o kadar kısa sürede geliştirir ki aynı şey Santilerin yüz binlerce yılını almıştır. Uzaylılar dünyadan bir sinyal aldıklarında hemen seyahat edecek bir filo inşa etmeye başlasalar da iletişim konusunda büyük bir sorun varmış. Mesafe çok büyük olduğu için sinyalin ulaşması yıllar sürüyormuş. Böylece bir protonu alıp onu bir gezegen boyutuna getirerek üzerinde yapay zekaya sahip bir süper bilgisayar inşa etmişler. Bunlara sofon deniyor. Sofonlar kapandığında atomdan daha küçük bir hale gelirken açıldığında bir gezegen boyutuna ulaşabilirmiş. Sofonların her biri diğerine eşleştirilip mesafe fark etmeden iki sofon arasında anında mesaj iletmeyi başarmışlar. İki tanesi dünyaya gönderilmiş ve bağlı oldukları eşleri Santilerin yanında kalmış. Uzaylılar fizikçilerin bilimsel araştırmalarına bu sayede müdahale edebilmiş. Bunlar sayesinde dünyada olup biten her şeyi görüp duyabilmişler. Bunlar tam olarak her yere girip her yeri duyabilecek birer izleme cihazı olmuş onlar için. Böylece Santiler artık insanlara güvenemeyeceklerini ve aynı gezegende yaşamalarının mümkün olmayacağını anlamışlar. Artık dünyaya birlikte yaşamaya gelmediklerini, insanlara savaş ilan ettiklerini açıklarlar. Bu esnada dört yüz yıl sonra uzaylıların gezegenimize geleceğinin anlaşılmasıyla dünya bir kaosa sürüklenir. Hükümetler sorunla nasıl başa çıkacaklarını düşünmeye başlar. Sezon boyunca ayrıca Oxford Beşlisi'nden Will adında bir adamın hikayesi de gösteriliyor. Will uzun zamandır Jin'e aşık ama bunu ona itiraf edemiyor. Bir gün kanser olduğunu ve yalnızca birkaç aylık ömrünün kaldığını öğreniyor. Jack'in ölümünden sonra Will'e yirmi milyon dolar miras kalır. Aşık olduğu kadına bir hediye vermeye karar verir. Will bu kadar parayla romantik bir jest olarak ona bir yıldız alır. Kısa süre sonra İngiliz istihbaratının başı Wade cesur bir planla gelir. Santi filosuyla tanışmak için birini göndermeyi teklif eder. Bu kişinin iki yüz yıl boyunca kış uykusu kapsülünde uyutularak uzay yolculuğu yapması gerekecektir. Plana göre uzaylılar bu insanı incelemek isteyecek, bu sırada bu insan da Santilerle ilgili edindiği tüm bilgileri insanlığa göndermeye çalışacaktır. Wade, uzaylıların plandan haberdar olduğunu fark eder. Ancak umursamaz. Çünkü her halükarda bu insanı incelemek için gemilerine alacaklarından emindir. Bir süre sonra Wade, insan vücudunun tamamını uzaya gönderemeyeceklerini öğrenir. Böylece Santi'nin üstün teknolojisiyle vücudu eski haline getireceğini umarak bir insanın yalnızca beynini göndermeye karar verirler. En iyi aday yalnızca birkaç gün ömrü kalan Will'dir. Kendisi de kabul eder ve beyni uzaya gönderilir. Ancak bir şeyler ters gider. Kapsül yörüngesinden çıkar ve uzay gemisi sonsuz boşluğa sürüklenir. Sonra Wade, Jin'in bir asker olan erkek arkadaşı Raj'ı işe alır. Hemen sonra Raj, Ay'da gizlice inşa edilen uzay filosuna transfer edilmeyi ister. Ogi hala o gemide yüzlerce insanı öldüren kişinin kendisi olduğu gerçeğinin acısını çekmektedir. Arkadaşlarından uzaklaşmaya karar verir ve teknolojisini sıradan insanlara yardım etmek için kullanacağı fakir ülkelere gider. Bu sırada Wade, Yuanji'yi bir tehdit olarak görmediği için gitmesine izin verir. Kadın Çin'deki terk edilmiş radyo kulesine gider ve burada Tatiana ile buluşur. Tatiana uzaylıların insanlığı yok etmek için yeni bir planı olduğunu söyler. Tatiana'nın bu plana karşı olmadığını öğrensek de Yuanji'nin ne düşündüğünü anlamayız. Birkaç gün sonra Oxford Beşlisi'nin üyelerinden biri olan Saul ölümden döner.
Hemen dedektife getirilir ve bunun uzaylılar tarafından yapılan bir suikast girişimi olduğu anlaşılır. Hiçbir şeyden haberi olmayan Saul bir uçağa yüklenip Birleşmiş Milletler toplantısına götürülür. Bu toplantıda Wallfacer projesinin duyurusu yapılır. Sophon gibi görünmez mükemmel casuslar varken dünyada herhangi bir bilgiyi saklamak, dolayısıyla onlara karşı işe yarayacak bir strateji oluşturmak imkansızdır. Ama uzaylıların giremediği bir yer vardır. İnsan beyni. Uzaylılar insanların ne düşündüğünü bilemiyorlar. Project Wallfacer tam da bu yüzden yaratılır. Bu projeyle üç kişiye sınırsız yetki verilecek, bu kişiler her türlü kaynağı talep edebilecek ve tüm emirlerine koşulsuz uyulacaktır. Bu üç kişinin görevi Santi'yi yok etmek için kurnaz bir strateji oluşturmak ve oluşturdukları stratejiyi son ana kadar sadece kafalarının içinde tutmaktır. Saul da Wallfacer olarak seçilmiştir. Ne yapması gerektiğini bile bilmediği için şok olur. Görevden vazgeçmek istediğini söyler ama herkes bunun stratejisinin ilk adımı olduğunu, plana dahil olduğunu düşünerek ayrılmasını onaylar. Böylece Saul binadan çıkıp gider ve tarikatın takipçilerinden biri tarafından keskin nişancı tüfeğiyle vurulur. Ancak hayatta kalır. Bunun ardından Saul iyice umutsuzluğa kapılır ama onu korumakla görevlendirilen dedektif onu görevi ciddiye almaya ikna eder. Böylece ilk sezonun sonuna geliriz. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.